Haydi İrfan açtı. Var şöyle Icardi'ye. Icardi'ye. Hata hata İrfan, İrfan Icardi'ye. Ronaldo'yu Berat kontrol etmeye çalışıyor. Muslera. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'ları yapıyoruz. Ve bugünkü challenge'ımızı kim istemiş, ne istemiş? User F1V3 VM21, o nasıl isim lan? Abi Süper Lig oyuncularıyla maça gir, iki fark atamazsan ipi iki tane epeksiz sevgiler demiş ve 106 beğeni almış. Ben de Süper Lig'den karma bir kadro oluşturdum keyfime göre.
Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Hiçbir mantığı yok kurduğum kadronun ve bu kadroyla maça gireceğim arkadaşlar. Sizin de challenge'ınız varsa önce videoyu beğenip kanala abone olmayı, sonrasında da challenge'ınızı yazmayı unutmayın. Farklı challenge'ınız, kaliteli challenge'ınız olursa biz de yapar, isminizi de buraya çıkarırız. Ve rakibimiz geldi. 4 çubuk çeken bir interneti var. Çekim gücü kuvvetli, güzel, severiz. Antep gelmiş buradan. Antep'e sevgiler. Balcan kebabını da özledim bu arada. Bir ara Antep'e gideyim la.
Osman'ım nereye gidersin?
Kadro karşımızda Kerem Aktürkoğlu, Mehmet Thiam, Muleka, İrfan Mertens, Dosta Fred var. Sağ bekte Ferdi var. Stoperlerde Bailey ve Davinson varken sol bekte Abdülkerim. Kalede ise Muslera var. Yedeklerde Livakovic, Cenk, Cengiz, üzerine Berat Özdemir, üzerine İsmail Yüksek, üzerine kim var? Icardi var, Ziyech var, Zaha var, Barış Alper var, Petrinho, Sergio Oliveira ve Ndombele var. Şöyle baktık. Fred yapma, Fred yapma, yapma. Neyse Berat Özdemir oynasın. Berat'ın ikinci adı da Ayberk'ti herhalde ya.
Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Mertens'le İrfan orada güzel duruyor. Aa, Cenk de tam bakıyormuş ha. Cenk'i buraya alayım abi. Barış Alper de tam yukarı bakıyormuş aslında. Barış Alper'i mi alalım buraya? Olabilir ha, mantıklı olabilir aslında. Muleka'nın yerine Barış Alper. Tamam. Çektik şuraya abi. Tam yukarı baktı. Çapraz yukarı bakan kimse yok yedeklerde. Olsaydı oynatırdık. Kadro güzel. Rakibin kadroya baktık. Oh. 5 stopere. Aga be üzdü. Salah var forvette tek başına. Bakalım iki fark atabileceğiz mi böyle bana? Geldik hocam Süper Lig kadrosuyla. Cenk, İrfan, Berat, Mertens. O da Cenk'i gördü. Rüdiger topu aldı bile hocam. Bakalım bakalım Berat Özdemir ne kadar verimli. Fred'in yokluğunu aratmaz inşallah. Hocam Davinson Sanchez, Hernandez, Davinson. Geldi erkekim, aldı topu. Hocam Cenk bıraktı Berat Özdemir'e. Berat Özdemir'den hocam İrfan'a. İrfan şurada Mertens'i göremedi. Çekebiliriz hocam. Verratti bıraktı Muhammed Salah. Bir de 5 defans oynuyor. 2 fark atmak çok daha zor. Şimdi hocam Abdülkerim bugün sol bekte şans verdim.
Garip garip oynar dedim, ne bileyim yani. Hocam Kerem. Kerem'den Mertens'e. Mertens bastı topa, Mertens'ten Cenk'e. Cenk oynadı Barış Alper'e doğru, olmadı. Şimdi geldik hocam Muhammed Salah, Davinson Sanchez. Ferdi'yi çektim abi. Garnacho. Gel bebişim. Yine Davinson burada topu alan isim oldu. Davinson al topu Ferdi'ye. Ferdi Goat aldı Barış Alper'e. İrfan Can bıraktı Mertens'e. Mertens'ten Cenk'e. Cenk'ten Kerem'e. Çok güzel bir teamwork. Tamam aldık baba Cenk'e. Cenk. Aha Berat'a. Berat. Abdülkerim. Koştun Kerem. Koştun bebeğim. Bastın topa. Bastın. Ulan Abdülkerim'in orta denemesi. Var bir hayalimiz. O güzel açtı Cenk'e. Aa, hiç beklemiyordum ha.
Yani bu kadarını da beklemiyordum yani. Bir manyaklık bekliyordum.
Aferin lan Apo. Aferin. Güzel. Hocam korner, topun başında Mertens var. En iyi o mu kullanıyor? İrfan Can daha iyi kullanıyormuş. Güzel bir orta açar İrfan ya. İçeride Cenk var hocam. Haydi İrfan açtı. Barış Alper Yılmaz vurdu. 1-0'lık skor. Bir kafa atmadığı kalmıştı bu çocuğundan. Yazlık kere her şeyi yapıyor bu adam. Doso göbek oynuyor, sağ açık oynuyor, sol bek oynuyor, sağ bek oynuyor. Her şeyi yapıyor. Geçen Okan Hoca avradından boşanmış. Millet Barış Alper'e ters ters bakıyor dedim. Yok o kadar da olmaz, ahlaksızlık yani. Hocam İrfan Can gidiyor Barış Alper'le. İrfan Can bıraktı Cenk'e. Cenk ah be, bir tık geç kaldım şutu vururken. Ferdi. Hocam Abdülkerim Mami. Aha, aha, aha. Ver lan, ver buraya. Ver lan. Apo, Apo, Apo. Ferdi'cim her şeyi yapar, her şeyi yapar. Ayrıca değişik bir şey var. Kız Ferdi diye dalga geçenler var. Saçma, saçma. Yani hiç gülmüyorum ben ona. Gülmüyorum. Bu şeyde, aa hayır. Beyli aferin. Cringe bir kitle var. Değişik şeylerle espri yapıyorlar. Çok garip espriler yapıyorlar. Yani hiç sevmedim. Mesela bunun başında mesela otobüs olayına espri yapanlar var. Bu Fenerbahçe'nin otobüsünün kurşlanması. Yani gerçekten bu yeni gelen cringe bir kitle var. Onlar işin affedersiniz bokunu çıkardı diyebilirim. Ya bu kadar çirkin şeylerle espri yapılmaz, dalga geçilmez kardeşim. Yani gülünecek şey var, gülünmeyecek şey var. Ayrıyeten bu Icardi'nin elini şeyine atması Pascal Nouma gibi montaj mıdır, gerçek midir? Bence gerçek bu arada. Teşekkür ederim. Bir Galatasaraylı olarak objektif olmak istedim. Bence gerçek. Barış'cığım indi aşağı Ferdi'ye. Ferdi açtı. Cenk. Oy, herkesten sekti geldi.
Şimdi hocam indir Bailey. İndir gülüm Abdü. Apo indir. İlk yarı bitti. Temiz. İkinci yarı en az bir fark daha atmam lazım. Güzel oynadık oğlum. Çok da güzel oynadı. Allah var. İyiyiz iyi. Oyuncu değişikliğine gidebilirim ama bu arada. Mesela burada Icardi alınır ya. Icardi alınır. Muleka da alınır. Icardi'yi alalım buraya. Buraya Muleka alalım, tamam mı? İsmail Yüksek de oynatılabilir burada. Ama burada şeye de ihtiyacım var. Cengiz. Sen artık sola çıksın lan. Tamam. Easy tamam. Bu üçlüyü Muleka, Icardi, Cengiz. Aynı takımda oynasalar ne olurdu? Büyük ihtimalle lig üçüncüsü falan olurlardı diye düşünüyorum yani. Hocam Berat Özdemir. Atlı Jude Bellingham. Abi Ronaldo'yu Berat kontrol etmeye çalışıyor. Muslera! Adam dümdüz geldi Berat. Fred aradı gözler işte. Fred'i aradı, anladın mı? Fred'im de Fred'im. Fenerbahçe'de böyle Fred'i arıyor, biz de Fred'i arıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Fred'siz olmuyor işte. Berat Özdemir üzdü. Ronaldo'yu tutacaktım oğlum, bunu değil. Icardi bıraktı İrfan'a. Tamam. Hocam İrfan Can. Aferin Berat. Alıyorsun da geri veriyorsun gülüm ya. Torreira'yı alsaydım keşke lan. Fred'in ağzına aşağı baktığında Torreira oynardı. Şu an ben üzdü Berat. Hocam Abdülkerim, Cengiz. Şöyle gördüm Mertens'e. Mertens de hocam Berat'a. Berat'tan İrfan'a. İrfan Can'dan Icardi'ye. Icardi geldi. Vurdu rakip. Benim şu an minimum 2 gol atmam lazım. Ve karşıda Mbappe var. Hocam şöyle aldı hocam Berat. Oyna bakalım Berat'cığım. Bıraktı Icardi'ye. Icardi'den Muleka'ya. Muleka Berat o boşluğu gördü ama offside. Aha hata. Hata hata İrfan. İrfan Icardi'ye. Icardi'ye. İrfan asist, Icardi gol. İrfan maçın kralı oluyor. Hocam 2 asist. Allah bereket versin. Aferin İrfan. Böyle devam oğlum. Görünmeyen lidersin sen. Erkekim. Icardi gelir gelmez golünü attı. Güzel, severiz. Muleka bıraktı Icardi'ye. Icardi'den Mertens'e. Hocam haydi. Haydi çocuklar haydi. İnanıyorum ben size takım. Hocam Berat Özdemir bıraktı Icardi'ye. Icardi'den Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech mi? Has, otomatik değişiklik mi vardı bunda? Otomatik değişiklik varmış. Ananı. Ziyech'i almış. Ben almadım ki Ziyech'i. Lan onun alınacak zamanı vardı ya. Ne gerek vardı? Al. He. Lan güzel pas lan. Bailey, Abdülkerim Mertens'i gördü. Mertens şöyle Icardi'ye. Icardi'ye. Mauro Icardi kaleci. Bakmam lazım. Niye Hakim Ziyech'i alıyor? Manyak mıdır nedir ya? Ne gereği var ya? Biz oynuyoruz orada ya. Ulan maçın adamını sen niye çıkarsın ya? Oğlum derin Galatasaray mısınız lan siz? Ndombele'yi almış şimdi.
Fenerleri çıkarmış lan oyun. Derin Galatasaray, yemin ederim derin Galatasaray. Allah cezanızı vermeye ya. Lan İrfan'la biz asist hat-trick yapacaktık be. Hocam duran topu kullanan oyuncu. Tamam, Hakim Ziyech 87 kullanıyor da bize sağ ayaklı lazım. Sağ ayaklı yok. Haydi Hakim Ziyech güzel orta gol getirir. Açtı. Muleka geldi, olmadı. Ronaldo yine yalnız. Hata hata. Davinson. Hocam Beyli. Aferin Beyli. Abdülkerim. Yapma Berat. Ya adım atıyor gibi yaptın. Herkes görmedi mi bunu? Adım atıyor gibi yaptı işte. Hocam Abdülkerim, Neymar yukarı oynayacak. Abdülkerim geldi. Sağ beke kadar geldi. Ya gerçekten oyun tarzımı bozdular oğlum lan. Ndombele'yi aldı ya. Otomatik değişiklik ne alaka? Bu koşamaz ki bu. Lan ben orada istemiyordum bunları almaya. Gerçekten çok çirkin oldu. Evet, evet. Defans, defans. Üzme, üzme bize. Yapma Beyli lan, yapma. Aa, çöktüler. Krallar gibi oynadığımız maçta ahlaksızlık oldu. Gerçekten çöktü takım.
Takım dağıldı, takım dağıldı.
Çift defans aldı bir de. Ndombele. Icardi yok. Saçma oldu. Hocam Berat. Ya Berat beni mahveden sensin ya. Vallahi sensin ya. Yediğim 3 golün ikisine sen sebepsin. Vallahi delirttin beni ya. İki fark getirdin. Sebebi neydi ki bunun? Sebebi neydi ki? Gerçekten sebebi neydi ki be? Mahvettin bizi be. Baksana Ndombele bu maçta oynayacak adam mı ya? O bileği yok ki. Cengiz Ndombele bıraktı hocam Hakim Ziyech'e. Evet. Baba oynatacak adam var. Oynatılmayacak adam var. Al. Bu dangala aldı biz oyun. Salak salak işte yaptı, iki fark yedik lan. Allah cezanızı vermesin ya. Lan ben bilmiyor muydum lan Hakim Ziyech'i orada oynatmayı? İrfan'ın bileği oyunda daha sağlam işte. 2-2-4. Dembele'yi aldı bize. Allah. Oliveira'yı alsan daha iyiydi. Apo. Sol bekte de biraz patladık gibi Apo. Berat. <laughs> Rezillik rezillik. Vallahi rezillik.
Böyle rezillik, böyle kepazelik daha görmedim.
Hocam.
Suçlusu ben değilim. Asla kabul etmiyorum. Asla bunun suçlusu olduğumu kabul etmiyorum. Hatalar oldu. Berat oynayamazmış kardeşim. Tek dostu Ronaldo'nun büyüklüğü şaka mı? Tamam. Ronaldo zaten ayrı seviye. Aldı içimize gömçürdü ama sen şimdi muhteşem formda olan bir İrfan'ı çıkarıp yanına top yüzü görmemiş bir Hakim Ziyech alırsan, bileğe hakim bir Mertens'i çıkarıp da Ndombele alırsan ki adam benimle aynı kiloda. Yani olmaz. Fred'in de aşağı bakması Gerçekten kalbimi kırdı. Yani çok canım sıkıldı. Çok mutsuzum. Üzdü. Bu maçı ben Berat Ahmet'e yazarım. Otomatik değişikliğe yazarım. Teşekkür ederim. Oyuncu silmeye gidiyorum. Oynat bakalım. Kalbimi kırdılar hocam. Kalbimi kırdılar. Süper Lig kadrosuyla intikam maçına çıkmamı istiyorsanız da yorumlara belirtin. Bu böyle bitmez. Bu böyle bir son değil kardeşim. Kötü epim de kalmadı zaten. Sildiğim epiklerin hepsi iyi epikler yani. Milletin ilk 11'de oynattığı epikleri siliyoruz. Aha şurada gördün mü lan bir tane? Şurada gördün mü lan bir tane? Yok yok. Allah cezanızı vermesin ya. Ya ne alaka? Park gel buraya. Ha. Baya gel. Gel sen bayağı iyi bir kalecisin, git o yüzden. Kilidini açtık baba. Bayağı iyi serbest bıraktık. Takımdan ayrıldık. Epic sayımız gittikçe azalıyor. Üzerine hocam kimi? Fernando Torres'in en yaşlı kartı, en çirkin kartı diyebilirim ama bende Fernando Torres başka yok, silmek istemiyorum. Tomiyasu'yu da silmek istemiyorum. Ben Yedder silinebilir. Yani Ben Yedder'le ilgili bir şeyim yok. Kilidi aç diyelim. Kalbimi kırdılar. Benim hocalığıma güvenmeyen bir takım vardı ve battı. Teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.